Arkadaşlar bugün bir videoyla karşınızdayız. Ben Tuana, yanında da Melisa var. Evet, bugün bir videoyla karşınızdayız. Abone olmayı unutmayın. Hemen başlıyoruz.
Dediğimiz gibi yumurtaları tanıtıyoruz. Bugün aynı gün.
Evet, hani dolap videosunda söylemiştik yumurtaları, o kapları tanıtacağız başka bir videomuza. Hemen başlayalım isterseniz. Evet arkadaşlar, burada ilk pembe bir kutu görüyorsunuz. Üstünde ne yazıyor Melisa, söyle.
En sevdiğim ve okul tokalarım. En sevdiğim okul tokalarım yani. Burada hemen böyle bir pomponlu şey var. Burada bir tane böyle bir toka var. Burada da iki tane toka var. Burada böyle tokalar var. Burada da şöyle tokalar var. Hemen koyayım ben.
Evet arkadaşlar, şimdi bir mavi kutu var. Onu da yazdığını üstünde söyle.
Okul tokası normal yani eşi kayboldu. Normalde de takabilirim. Okulda okul tokaları için almıştık ama normalde de takabilirim böyle. Şöyle. Böyle ve böyle. Bu kadar. Bunların içindekiler 4 tane. Kapı.
Evet arkadaşlar, burada da bir kırmızı kutu var. Onu da
İçinde kedi tokalar var arkadaşlar. Kedi tokalar diyorum ama gerçekten kedi toka da olmayabilir belki. Şunu şöyle iki kulak oldu.
tavşan ama o.
Ha.
Evet.
Böyle.
Kedilerin iki kulağı mı oluyor öyle?
Bir tane de kırık kulağı olan var. <laughs>
Evet arkadaşlar, burada da bir kırmızı kutu.
Turuncu. Turuncu.
Turuncu kutu.
Belki siz kırmızı görüyorsunuz.
Yok yok, turuncu. Ben yanlış gördüm. Evet, aç hemen içini.
İçinde küçük eşyalarım var arkadaşlar. Böyle bir fırça. Barbie'lerime fırça yaptım. Lastik. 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 Ne kadar çok lastik varmış be.
Evet, lastikleri biriktirmişsin Melisa.
Tel toka. Annemin yüzüğü var. Bir tane de şu boncuğu vardı şurada. Bir saniye yapayım. Şöyle yüzüğü var. Sonra bir tane okulda kazandığım bir şeker. <laughs> Bir tane ataç. Hatta bir tane değil. Bir sürü atacım var. Hemen onları alayım elime. Göstereyim. Şöyle ataçlarım var bir sürü. Burada bir tane de toka süsü var. Tokamızdan çıktı. Burada da bebeklerime sopa yaptım. Yapmadım gerçi. Bir kalem tıraşta çıktı. Bir tane oyuncak yaptım. Ekmekleri bağlamak için şeyler vardı. Böyle demir gibi şeyler. Adı nedir? İşte onlardan var.
Lastik gibi bir şey işte.
Evet ama lastik değil.
Burada da böyle mavi bir yumurtamız var. Kabımız. Üstünde yedek okul oyuncakları yazıyor. Yani ben Barbie'lerimi yapıyorum. Böyle iki tane çantamız var. Yedek bunlar. Yani kullanmadıklarım böyle mavi. İki tane defter yapmıştım. Şöyle biri böyle. Diğeri
Not defter yapmışsın herhalde.
Böyle bir tane şey yaptım arkadaşlar. Bilgisayar yaptım. Hatta bir tane Western bilgisayarını yaptım. Bir tane telefon yaptım. Sonra bir fırça, bir siyah kalem, bir tane de kırmızı kalem hemen koyayım.
Evet.
Burada da okul tokalarım diyor. Üstüne okul tokalarım yazmışım. Çünkü gerçek olarak okulda takacağım. Başka bir yerde takmayacağım. Şöyle iki tane beyaz, iki tane de kırmızıdan oluşan. Ben Kuvayi Milliye'ye gittiğim için arkadaşlar böyle. Arkadaşım da ortaokula gidiyor. Burada da arkadaşlar kartlarım var. Ben fazla şey olmasam da kart kullanıyorum. Burada açayım hemen. Burada canavar olarak yani master diyelim canavar. Böyle kahramanlar var. Futbol takımı yok. Futbol takımı vardı. Onları da şimdi göstereceğim. Arkadaşlar ben bir de Beşiktaşlıyım. Beşiktaş grubu açtım böyle. Kartlardan oluşan bir Beşiktaş kulübü. Açtım hemen. Şöyle. Anevia yazıyor burada. Beşiktaş, Kerim Frei, Olcay Sahan, Cenk Tosun, Jose Sosa, Kerim Frei tekrardan hemen böyle. Evet arkadaşlar bugünlük bu. Evet bugünlük bu kadardı. Başka bir videomuzda yani okul çantamda ne var? Benim okul çantam, arkadaşım okul çantasında ne var videosu çekeceğiz. Yani şimdi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Evet, Melisa'nın dediği gibi abone olmayı unutmayın. Ben like tuşuna da basmayı unutmayın. Hoşçakalın.